Merhaba çocuklar, Yağmur'un sayfalarını çalışacağız bugün bu videomuzda. Sorularımızı okuyalım. Geometri soruları. Dört köşesi ve iki uzun iki kısa kenarı olan dikdörtgen geometrik şeklin adında bulunan. Önce bu geometrik şeklin ne olduğunu bir bulalım. Dört köşesi varmış, iki uzun iki kısa kenarı varmış. Tanıdınız galiba. İki tane uzun kenar, iki tane kısa kenar, dört tane köşe. Bu geometrik şeklin adı nedir? Dikdörtgen. Bu geometrik şeklin adında bulunan, yani dikdörtgen kelimesinde bulunan sesli harf sayısını onlar basamağına, birler, onlar. Sesli harflere bakalım. İ, Ö, E. 3 tane. 3'ü onlar basamağına yazacakmışız. Sessiz harf sayısını birler basamağına. D, K, D, 3, R, 4, T, 5, G, 6, N, 7. 7'yi de birler basamağına yazacakmışız. 37. Bu sayının kaç fazlası, 37'nin kaç fazlası, bu sayının rakamlarının yer değiştirmesiyle oluşturulacak sayıya eşittir. Yani 37'nin rakamları yer değiştiriyor. Ne olur 7 ile 3 yer değiştirirse 73. 73'e eşit olacakmış. Bunun kaç fazlası 73'e eşittir diyor. İkisinin toplamından verilen toplananı çıkarırsak verilmeyen toplananı buluruz. 73'ten 37'yi çıkaracağız. 37'yi 33 ve 4 olarak ayırırsak 73'ten 33 çıktı 40, 4 daha çıktı 36. İkinci sorumuza bakalım. Dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın uzun kenarı kısa kenarının iki katı. Şuraya çizelim. Dikdörtgen şeklindeymiş. Bu uzun kenar kısa kenarın iki katıymış. Kısa kenarı 17. Burası 17. Uzun kenar bunun iki katıysa iki tane 17.
2 kere 7 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 2 kere 1 2. 1 de elde vardı 3. Burası da 34 metreymiş. Çevresini soruyor. Önce bir uzun kenarla bir kısa kenarın toplamı 34 ile 17'nin toplamı 51. O zaman bu kenarla bu kenarın toplamı da 51. 2 tane 51. 2 tane 50 100 eder. 2 tane 1 de 2 eder. 102 metre olur. Evet. Şöyle uzun yaparsak da çocuklar 34, 17. Burası da 34 ve 17. Hepsini ayrı ayrı da toplayabilirdik. Ama bu çok uzun olur. Hiç gerek yok. O yüzden bir tane uzunla bir tane kısanın toplamı 51. O zaman bu ikisinin toplamı da 51 olacağına göre iki tane 51'i buluyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. 4 tane dikdörtgen prizmadaki toplam ayrıt sayısından, o zaman önce bir tane dikdörtgen prizmadaki ayrıt sayısını bir hatırlayalım. Dikdörtgen prizmanın yukarıda 4 tane ayrıtı var. Aşağıda 4 tane ayrıtı var, 8. 4 tane de yanlarda ayrıtları var, 12. Bir dikdörtgen prizmada 12 ayrıt var. O zaman 4 tane dikdörtgen prizmada 4 tane 12 ayrıt olur. Yani 48 ayrıt olur. Bu sayıdan diyor 48'den kaç çıkarırsak 4 üçgen prizmadaki toplam köşe sayısını buluruz. Önce bir üçgen prizmadaki köşe sayısını bulalım. 3 tane yukarıdaki üçgende var köşe. 3 tane de aşağıdaki üçgende 6 köşe var bir üçgen prizmada. O zaman 4 üçgen prizmada 4 tane 6 köşe var. Yani 24 köşe var. Diyor ki 48'den kaçı çıkarırsak 24'ü buluruz diyor. Yani çıkanı soruyor. Eksilenden farkı çıkarırsak çıkanı buluruz. 48'den 24 çıktı. 24. Cevabımız 24 olacak. Arka sayfaya geçiyorum.
Bir öğrencinin dörder tane kare prizma, dikdörtgen prizması ve üçgen prizma şeklinde kutuları var. Bu öğrenci elindeki bu toplam 12 prizmanın, neden 12 prizma oldu? 4 tane kare prizma, 4 tane dikdörtgen prizma, 4 tane de üçgen prizması var. 4, 8, 12 tane prizması var. Çünkü dörder tane diyor. Hepsinden 4 tane varmış. Bu 12 prizmanın sadece dikdörtgen şeklindeki yüzlerini boyamak istiyor. Bu öğrenci kaç tane yüzü boyayacaktır? Şimdi hangi prizmalar varmış elinde? Kare prizma, dikdörtgen prizma ve üçgen prizma. Bunların sadece dikdörtgen olan yüzeylerini boyayacakmış. Kare prizmanın yüzeylerini hatırlayalım. İki yüzeyi kareydi. Alt ve üst yüzeyleri kare. Diğer dört yüzeyi dikdörtgendi. Yani bunda 4 tane, bir kare prizmada 4 tane dikdörtgen yüzeyi var. Peki bir dikdörtgen prizmada yüzeyler nasıl? 6 tane yüzeyi var. Bütün yüzeyleri dikdörtgendi. O yüzden 6 tane de bunda var dikdörtgen yüzey. Üçgen prizmanın 5 yüzeyi vardı. 2 tanesi, yani altındaki ve üstündeki yüzeyler üçgen. Diğer yan yüzeylerdeki 3 tanesi de dikdörtgendi. 3 tane dikdörtgen yüzey de bunda var. Ama birer tanesinde. Bir tane kare prizmada 4 dikdörtgen yüzey, bir tane dikdörtgen prizmada 6 tane dikdörtgen yüzey, bir tane üçgen prizmada 3 dikdörtgen yüzey var. Ama öğrencinin hepsinden dörder tane prizması varmış. Yani 4 tane kare prizması varsa 4 tane 4 dikdörtgen yüzeyi vardır orada. 16. 4 tane kare dikdörtgen prizmada 4 tane 6 dikdörtgen yüzeyi vardır. Yani 24. 4 tane üçgen prizmada da 4 tane 3 yüzey var dikdörtgen olan. Yani 12. O zaman kaç tane dikdörtgen yüzeyi boyamalı? 16, 36, 40, 50, 52. Cevabımız 52 olacak. 52 tane yüzü boyayacak. Beşinci sorumuza bakalım. Kenar uzunlukları 4'er santimetre olan 3 tane kare yan yana yapıştırılarak bir dikdörtgen oluşturuluyor. Bu dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetre olur? Kenar uzunluğu 4 santimetreymiş. Şu karenin Kenarı 4 santimetre. 3 tane kare böyle yan yana yapıştırılıyor. Burası da 4 o zaman. Bu karenin de bütün kenarları 4 santimetre. Evet, burada gördüğünüz gibi bir tane dikdörtgen oluştu. Dikdörtgeni şöyle gösterelim. Bakın böyle bir dikdörtgen oluştu. İşte bu dikdörtgenin çevresini soruyor bize. Önce bir uzun kenarla bir kısa kenarının toplamını bulalım. Uzun kenarı görelim. Şurası 4, bir daha 4, bir daha 4. Yani 12 santimetre. Şu uzun kenarı. Pardon. Şöyle tekrar çiziyorum. 3 tane kare. Şurası 4, 4 ve 4 olduğu için bu dikdörtgenin şu uzun kenarı 12 santimetre oldu. Şu kısa kenarını da bulalım. Burası karenin bir kenarı, yani 4 santimetre. O zaman dikdörtgenin bu bir uzun kenarıyla bir kısa kenarının toplamı 12, 4 daha 16. O zaman bu bir uzunla bu bir kısanın toplamı da 16'dır. Çevresi 2 tane 16 santimetre. 2 tane 16. 2 kere 6 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2 kere 1 2. 1 de elde vardı 3. Çevresi 32 santimetredir. Çevre demek bütün kenarların toplamı demek. İstersek şöyle de yapabilirdik. Buraya da 12 dersem, buraya da 4 dersem. Önce 2 tane 12'yi bulurum. 2 tane 12, uzun kenarların toplamı 24. Kısa kenarların toplamı da 2 tane 4. O da 8. Hepsinin toplamı da 32. Ama bu kadar uzatmaya gerek yok. Dikdörtgenin çevresini bulmak için bir uzun kenarla bir kısa kenarı toplarım. Onu 2 ile çarparım. Çünkü diğer uzun kenarla diğer kısa kenarın toplamı da o kadar olacağı için 2 ile çarpıp çevresini bulabilirim. Altıncı sorumuz, Yağmur elindeki küp şeklinde bir karton kutunun yüzlerine, bu küp şeklindeki karton kutunun kaç yüzü var? 6 tane, 2 tane bir altta bir üstte 2.
Bir önde bir arkada yine 2, 4 etti. 2 de yanlarda var, 6 yüzeyi var. 6 yüzeye ondan büyük sayıları sırasıyla her yüzde bir sayı olacak şekilde yazacaktır. Yağmur'un küpün yüzlerine yazdığı sayıların toplamı kaçtır? Şimdi küpün 6 tane yüzeyi var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her yüze ondan büyük sayıları sırasıyla yazacakmış. Ondan büyük. İlk sırada kaç olur? 11. Bir yüzeye 11 yazacak. İkinci yüzeye 12, 13, 14, 15, 16. Evet, bu sayıların toplamını soruyor. Toplayalım. 11, 21, 23, 33, 36, 46, 50, 60, 65, 75, 81. 81 olur toplamları. 7. soruya bakalım. Elimde kare ve dikdörtgen şeklinde kesilmiş çok sayıda karton var. Ben bunlarla 6 tane kare prizma yapmak istiyorum. Kullanacağım dikdörtgenler karelerden kaç tane fazla olacaktır? Şimdi kare prizmada, bir kare prizmada kaç yüzey vardı? 6 yüzey vardı. Bazı yüzeyleri kare, bazı yüzeyleri dikdörtgen oluyordu kare prizmanın. Kaç yüzeyi kare, kaç yüzeyi dikdörtgen oluyordu? 2 yüzeyi kare, alt ve üst yüzeyleri kare, diğer geriye kalan 4 yüzeyi de dikdörtgen oluyordu. Yani bir tane kare prizmadaki dikdörtgen sayısı, dikdörtgen yüzey sayısı kare yüzey sayısından kaç fazla? 4 dikdörtgen 2 kare. Yani bir kare prizmada dikdörtgenler karelerden 2 fazla. 4, 2'den 2 fazla. Peki bir tane kare prizmada aralarındaki fark 2 ise 6 tane kare prizmada aralarındaki fark ne olur? 6 tane 2 fazladır dikdörtgenler. Yani 12. Uzatarak anlatayım, daha iyi anlayabilirsiniz. Birinci kare prizmada 2 kare var. İkinci kare prizmada da 2 kare. Üçüncü kare prizmada da 2 kare. Dördüncü prizmada da 2 kare. Beşincide de 2 kare. Altıncıda da 2 kare var. Dikdörtgen yüzeylere bakalım. Birinci prizmada 4 dikdörtgen yüzey. İkinci prizmada da 4 dikdörtgen yüzey.
Üçüncüde de 4 tane. Dördüncüde de 4 tane. Beşincide de 4 tane. Altıncıda da 4 tane. O zaman kare yüzey sayısı kaç tane? 6 tane 2, 12. Dikdörtgen yüzeyimiz kaç tane? 6 tane 4, 24. 24 12'den kaç fazladır? Aralarındaki fark 12. Evet, az önce bulduğum şöyleydi. Bir tane kare prizmada dikdörtgenler karelerden kaç fazla onu buldum. Sonra 6 tanesindekini sorduğu için 6 ile çarptım. Evet çocuklar, bu videomuzda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.